Poyraz, bu kitap çok güzelmiş. Burada bir sürü hayvanlar var. Keşke onları gerçekten de görebilseydim Poyraz. Çok isterdim onları görmeyi.
Görebiliriz. Benim sihirli değneğim var.
Nasıl yani? Gerçekten görebilir miyiz? Nerede sihirli değneğin Poyraz?
Burada fokus pokus. Hayvanlar canlansın pokus.
Poyraz, gerçekten kocaman bir zürafa gelmiş evimize. İnanmıyorum. Çabuk kaç kaç. Poyraz kaçalım buradan. Koltuğun arkasına saklanalım Poyraz. Kocaman zürafa var burada. Poyraz, sana inanmamıştım ama gerçekten bu değnek sihirliymiş. Baksana, salonun ortasında kocaman zürafa var. Nasıl göndereceğiz onu geri? Poyraz, kocaman zürafa evin ortasında. Çabuk onu geri gönder sihirli değneğinle Poyraz.
Fokus pokus. Zürafa gitsin pokus. Tut.
Poyraz tamam gitti. Çıkabiliriz. Oo, bu sihirli değnek gerçekten sihirliymiş. İnanamıyorum. Çok güzel zürafa gördüm Poyraz. Çok güzeldi, çok büyüktü. Bakalım mı şimdi kitabımızda hangi hayvanlar varmış? Ay kocamandı, ben çok korktum Poyraz. Aa Poyraz, orada fil de var zürafanın yanında. O fili de getirelim mi? Ne dersin Poyraz?
Şu.
Neyi getirelim?
Şu maymunu. Tamam Niloya, şimdi de fil getirelim.
Tamam ama Poyraz dur dur. Fili getirmeden önce gene gel koltuğun arkasına saklanalım. Fil de kocaman büyük bir hayvan. Hadi gel hemen saklanalım. Sonra da fili getirelim. File bakalım o nasıl bir şeymiş, çok heyecanlıyım. Aa, kitabını da getirmiş Poyraz. Hadi gel. Hazır mısın fili getirmeye Poyraz? Ben buradayım. Merakla bekliyorum.
Fokus, fokus, pokus. Fil gelsin pokus.
Poyraz, görüyor musun? Kocaman fil de geldi. Oo, çok büyük. Kulaklarına bak Poyraz. Hortumuna bak. Kocaman. Çok güzelmiş bu fil de. Poyraz, şimdi bu fili gönderip sonra ne yapacağız? Ne yapalım istersin?
Timsahı açalım.
Timsah da mı var orada? İnanmıyorum. Poyraz, hadi o zaman şimdi de sihirli değneğini al eline, timsah gelsin. Bir de timsahı görelim.
Fokus, pokus. Fil gitsin timsah gelsin pokus. Tut.
Oo, bakalım. Poyraz, bu timsah çok korkunç. Kocaman ağzı var. Baksana şuna. Oo, kocaman. Oh, ağzını açtı Poyraz. İnanmıyorum. Uf, kocaman ayakları var. Tırtırlı vücudu var. Poyraz, ben bundan çok korktum. Lütfen hemen bu timsahı geri gönder Poyraz. Çabuk ol. Sihirli değneğin arkanda Poyraz. Kocamana çabuk ol.
Fokus pokus. Timsah gittim fokus.
Yaşasın. Gitti timsah. Oo, kocamanmış. Çok korkunçtu bu timsah Poyraz.
Senin için bir tane de aslan getiriyorum son kez.
Aslan mı getiriyorsun? Yaşasın. Aslan da hiç görmemiştim. Tamam, hemen ben de yanına saklanayım Poyraz. Al bakalım sihirli değneğini.
Fokus pokus. Aslan gelsin fokus. Fokus.
Hadi bakalım Poyraz. Poyraz, gerçekten aslan da geldi. Oo, bu da çok büyük. Nasıl yeleleri var aslanın. Oo, kükrüyor da Poyraz. Bakar mısın, kocaman pençeleri var bu aslanın. Tamam tamam Poyraz, bu kadar yeterli. Çabuk bunu da gönderelim. Üstümüze doğru gelecek. Baksana Poyraz, ağzını açıp duruyor. Hadi çabuk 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 Poyraz, bize doğru geliyor. Çabuk bu aslanı da gönder.
Fokus fokus. Aslan gitti fokus.
Aslan da yok oldu. Hadi bakalım Poyraz. Bence bugünlük hayvanları gördüğümüz yeter. Hemen hemen bütün büyük hayvanları gördük Poyraz. Hadi gel kitabına bakalım başka nasıl hayvanlar varmış. O sihirli değneği bence bırak. Yanlışlıkla başka hayvanlar getirebilirsin. Hadi bırak onu Poyraz yerine. Evet, sakla. Başkalarının eline geçmesinler. Hadi gel oturalım, biz kitabımıza bakmaya devam edelim senle. Başka nasıl hayvanlar var Poyraz kitabında? Bir gösterir misin bana? Evet, fil var, zürafa var. Biz bunların ikisini de gördük Poyraz. Aslan var, maymun var. O zebra var burada Poyraz. Çok güzel hayvanlar var. Poyraz, bir gün seninle hayvanat bahçesine gidip bu hayvanların gerçeğini de görelim, tamam mı? Tamam mı canım arkadaşım?
Hı hı.